مغيب الشمس يا أمي بجانب تلنا الأخضر، أنا واعدت أصحابي هناك الموعد الأكرم. مغيب الشمس يا
Kanun yapmak şirk ve küfürdür. Ümmet buna icma etmiştir. Çünkü kanun koymak ilahın hakkıdır. İlah sadece haram ve helal belirleyebilir. Şu haramdır, bu helaldir demek ilahın hakkıdır. Yani ilim sahibi değil, akıl sahibi herkes bunu bilir. Akıl sahibi herkes bunu bilir. Allah göğe kanun koymuş. Şimdi kitaplarda anlatıyorlar. Suyun kaldırma kanunu, yer çekimi kanunu. İşte ondan sonra işte güneş her gün doğup batıyor. Bir kanun koymuş dönüyor vesaire, değil mi? Bu gökteki kanunları koyan kim? Gidin ateistlere bile, ateistlerin haricindeki bilim adamlarına sorun. Diyorlar ki bu kanunları koyan yaratıcı. Bu düzenin yaratıcısı diyorlar. Allah göğe kanun koydu da yere kanun koymadı mı yani? Yere de kanun koydu. İşte insanların hayatlarını düzenleyecek kanunlar. Dolayısıyla bu kanunları yapmak şirk. Ümmet buna icma etmiş bunun küfür olduğuna. Oy ne alaka bu mevzuyla? Şu an Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki 550 tane parlamenter milletvekili ne yapıyorlar? Halktan aldıkları vekaletle beraber kanun koyuyorlar. Haram ve helal belirliyorlar. Biliyorsunuz yakın zamanda karı ve koca resmi nikahlı da olsa demokrasi dinine göre nikahlanmış sayılsalar bile ve bu karı koca başka bir karı kocayla bir odada cinsel ilişki sırasında yakalansa dahi devlet bunu suç saymıyor. Yani haram saymıyor. Haram ve helal yasak ve yasak değil demektir yani. Hani Türkçe'ye çevrilmediği için bu kelimeler millet ayrı bir şey zannediyor. Yani devletin aslında mesela bunu suç sayması veya suç saymaması haram ve helal demesidir. Anlaşıldı mı? Buna haram veya helal. Sadece bu ıstılahı kullanmıyorlar ki millet uyanmasın. Yani koyunlar şimdi uyuyor, uyandırmanın anlamı yok diyor devlet. Dolayısıyla normalde anayasada kullanılan dilin tamamı Arapçadır. Yani özellikle mahkemelerdeki hazırlanan raporlara bakın. Müşteki, şikayetçi yazmıyorlar. Türkçe şikayetçidir normalde. Müşteki, işte davalı, davacı, hakim, bunların hepsi Arapça kelimeler. İşte hakimin yaptığı içtihat, anayasanın asıllarına içtihat dediğin şey nedir? Müçtehitlerin yaptığı şeydir İslam'da, doğru mu? Ne yapar müçtehit? Kur'an ayetine bakar, hadise bakar, der ki midye haramdır, helaldir mesela. İşte şu haramdır, helaldir, doğru mu? Mezheplerde böyle haramlar ve helaller var. Neyle yapıyorlar? Anayasanın asılları. Anayasa neresi? Kur'an. Kur'an'ın asıllarına bakıp içtihat edip ona göre haram helal belirliyorlar. Bugünkü milletvekilleri de kanunlar koyuyorlar. Kendi kitaplarını yazıyorlar. Mahkemelerdeki hakimler de o ilahların koyduğu kitap üzerinden içtihat yapıyorlar.
Diyorlar ki ilahlarımız koymuş ki işte anayasal düzeni kabullenmemek, onu işte fikirlerle kötülemek, yıkma girişimidir. Bu da bilmem kaçıncı ilahlarımızın koyduğu bilmem kaçıncı kanunun bilmem kaçıncı bendine göre biz diyor şu ayetin, şu surenin 55. ayetine göre, onlar da diyor şu maddenin bilmem kaçıncı bendine göre işte 5 yıla kadar hapistir. Allah da demiş ki Maide suresi işte 30 küsürüncü bir ayetteydi. Hırsızın elini kesin, hırsızlık edeni. Biz diyoruz ki Allah bu ayet, bu surenin bu ayeti gereği, biz içtihat ediyoruz ki Allah bu surenin bu ayeti gereği hırsızın elini kesin demiş. O hakim de ilahlarına bakıyor, diyor 365. maddenin 5. bendine göre bu adamın cezası 3 yıl hapistir diyor. Ya bizim dinimiz başka, onlarınki başka. Oy kullanan insanlar da bu kanun yetme vekaletini onlara veriyorlar. Diyorlar biz meclise sığamıyoruz 70 milyon. Çünkü demokrasi böyle çıkmış. Yani ben okul okudum, okulda ne öğrettiklerini biliyorum. Şu an okulda demokrasi dersi var. Zaten çocuklara da öğretiyorlar. Demokrasi iki çeşittir. Bir, doğrudan demokrasi, iki, temsili demokrasi. İlk demokrasi icat edildiği zaman demokrasi mesela bir köyde var 100 kişi. 100 kişiyi topluyorlar bir araya. Süt siyah mı beyaz mı? 51 tanesi diyor ki süt siyahtır. Süt siyah kabul ediyor. Niye? Demokrasinin putu çoğunluktur. Yani çoğunluk kalksa dese ki süt siyahtır, siyah demek zorundasın. Niye? Çoğunluk ne diyorsa odur onlara göre. Bu belli bir dönem sonra nüfuslar artınca, zorlaşınca bunu neye çevirdiler? Temsili demokrasiye çevirdiler. Dediler ki İstanbul'da 15 milyon adam var. Mecliste dolduramayız. Ne yapalım? İşte ilçelere bölelim. Kaç tane ilçe var? 50 tane ilçe. 50 ilçeden her ilçeden bir tane sorumlu gelsin. O sorumlu nasıl belirlenecek? Biri AK Partili, biri CHP'li, biri DHP'li, HDP'li, ne artık en son partinin adı? Sürekli PKK parti değiştiriyor da. Onların partisi veya bir başkalarının partisi. Nasıl belirlenecek? Dediler ki en çok oyu kim alıyorsa o konuşur artık dediler. Diğerleri susmak zorunda. Ondan sonra kim çıkardı buradan? AKP mi çıkardı? CHP mi çıkardı? Bu adamlar orada bütün oy kullanan adamlar adına, ister CHP'li ister AK Partili. Hepsi çünkü vekaleti veriyorlar. Çoğunluğu kim kazanırsa o gidip onların adına konuşacak. Onların gönderildiği bir mecliste 550 tane put din belirliyorlar. Bu haramdır, bu helaldir. Anlatabildim mi meseleyi? Bunlar başörtüsü kanunu çıkarsa da gene kafirler yani. Niye? Allah'tan başka haram helal belirledikleri için kafirler. Yani başörtüsünü İslam'a göre helal diyeceksin. Anayasanın bilmem kaçıncı maddesine göre değil. O anayasa bizim değil. Biz yazmadık. Dolayısıyla oy kullanan insanlar da bu şirki yapmanın vekaletini ötekine vermiştiler. Şimdi ben kurban kesiyorum. Şimdi millet kurban döneminde işin üçkağıtçılığını bulmuş. Kendi kesse 800 milyon, 900 milyon, hatta 1 milyar. Bakıyor ki Can Suyu Derneği var, İHH var, 300 milyona kesiyor. Diyor ben vekaletimi verdim onlara, kurban kesiyorlar.
Kurban kestin mi diyor, kestim. Niye? Ben vekalet verdim, benim adıma kestiler. Vekalet verdiğinde adam kurban kesince sen kurban kestin sayılıyor da. Sen adama vekalet veriyorsun Allah küfret diye. Orada sen küfretmiyor musun? Bütün iyilikler bize, kötülükler başkalarına mı? Yahudi miyiz biz yani? Dolayısıyla şirk olmasının illeti ve sebebi budur. Şirkin vekaletinin başkalarına verilmesinin adıdır bugün oy kullanmak. Vel-iyadu billah.